Evet. AK Parti Bursa Milletvekilimiz Sayın Ahmet Kılıç ve Kestel Belediye Başkanımız Önder Bey, hoş geldiniz. Bugün BRTK'nın Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu Kongresi var. Ördekli Kültür Merkezi'ndeyiz Bursa'da. Sizler de katılım sağladınız. Balkanlarla ilgili özellikle Bursa bildiğiniz gibi bir göçmen şehri. Siz de Bursa'yı yöneten kadro diyeyim, iktidar kadrosu olarak. Balkanlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Önder Başkanım, sizden başlayabiliriz.
Öncelikle ben şu an gerçekleşmekte olan kongrenin tüm Balkan camiasına hayırlı olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Bizler yerel yöneticiler olarak kendi fiziksel coğrafyamızda hemşehrilerimize hizmet ettiğimiz gibi gönül coğrafyamız olan, bunun içinde Balkanların da önemli bir yer tuttuğu coğrafyada insanlarımıza bir şekilde ulaşıp onlara dokunmak, onlara hizmet etmek arzusu içerisindeyiz. Bu açıdan ben de kökeni aslen Bulgaristan olan bir ailenin evladı olarak Balkanlar bizim için ayrı bir önem arz ediyor. Bu açıdan başta Balgöç olmak üzere ilçemizde de ilimizde de bu üst federasyonumuz, konfederasyonumuz aracılığıyla da Sayın Sabri Başkanımızla da değişik vesilelerle projeler geliştirmiştik geçmiş dönemde. Bu açıdan güzel çalışmalara imza attık bizler yerel yönetimler ve STK işbirliğiyle. Bundan sonra da ben seçilecek olan yönetici arkadaşlarımıza aynı işbirliği içerisinde olacağımızı burada ifade etmek isterim. İnşallah daha güzel hizmetlerle oradaki gönül coğrafyamızdaki soydaşlarımızın, dindaşlarımızın da bulundukları bölgelerde söz sahibi olduğu, daha huzurlu, mutlu oldukları bir ortam için bizler de gayret sarf edeceğiz. Bu açıdan ben bugün daha evvel kongrede hizmet etmiş arkadaşlarımıza teşekkür ederken yeni seçilecek arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Tüm hemşehrilerimizin de bu akşam idrak edeceğimiz Berat Kandili'ni tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Sayın Vekilim, sizler neler söylemek istersiniz?
Biz de öncelikle Balkanlarda dünden bugüne yüzyıllardır Türklüğün, Müslümanlığın mücadelesini veren, orada bizim medeniyetimizin varoluşunun temsilcisi, Cesur yürekleri saygıyla selamlıyorum. Ahirete irtihal etmiş olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Bu vesileyle tüm akrabalarımızın, soydaşlarımızın Berat Kandilini de kutluyorum. Bugün anlamlı bir günde kongremizin de hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sayın Belediye Başkanımızın da ifade ettiği gibi o bölgelerde yıllardır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başta soydaşlarımızın hak ve hukukunu korumak, onların kendi inançlarına, törelerine göre uygun yaşam şekillerinde hayatlarını sürdürmeleri için elimizden gelen gayreti sürdürüyoruz. Sürdürmeye de devam edeceğiz inşallah. Bu vesileyle tekrardan ben tüm soydaşlarımıza, akrabalarımıza, bilhassa o bölgede bu duyguları tatan, bizimle hemhal olan tüm soydaşlarımıza bir kez daha selam gönderiyorum. Kongremizin tekrar hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Teşekkür ederiz. Bursa Milletvekilimiz Sayın Yüksel Özkan, kongredeyiz BRTK Kongresi'nde. Sayın Vekilim, neler söylemek istersiniz kongreyle ilgili?
Evet, bizleri izleyen herkesi evvela sevgiyle, saygıyla selamlarken kandillerini kutluyorum. Kandilleri mübarek olsun. Allah dualarını kabul etsin herkesin dileklerimi iletmek istiyorum. Tabii kısa adı BRTK olan Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu'nun bugün olağan genel kurulu, seçimli genel kurulu, kuruluşundan bu yana hizmet veren herkesi ben tebrik ediyorum, kutluyorum, şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü ben de bu davanın içinden biriyim. Geçmişte Balgöç'te, federasyonda, konfederasyonda görev almış biri olarak bugün Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili kimliğiyle, sıfatıyla bu kongreye katıldım. Ancak bu davanın içinden gelen biriyim. Dolayısıyla ülkenin hemen hemen her bölgesinden gelen 10 federasyonun delegesi Samsun'dan Tokat'a, Maraş'tan Adana'ya, Antalya'dan Edirne'ye, Kırıkkale'den İzmir'e, Denizli'den Aydın'a, yani İstanbul'dan İzmir'e, dediğim gibi ülkemizin hemen hemen her bölgesinden gelen burada delegelerimiz var. Onlara da bu pandemi koşullarında gerçekten böyle bir kongreye katılımlarından dolayı da teşekkür ediyorum. Büyük bir risk tabii ama herkes HES koduyla kongreye girdi. Pandemi kuralları çerçevesinde kongrede bir düzenleme yapılmış. Bu da beni bir sağlıkçı olarak ayrıca çok mutlu etti. Yani bir üst üste tabiri caizse bir balık istifi bir kongre değil ve Divan Başkanımız da özellikle o da sağlıkçı, Profesör Doktor Emin Balkan, o da uyarısını yaptı. Konuşmalar kısa, sadece öz selamlama şeklinde gerçekleşti. Kongremizin Bursa'mıza, ülkemize, Balkanlara hayırlı olmasını diliyorum. Bu anlamda da bir iki iznin olursa çok değerli Erdoğan kardeşim, bir iki söz söylemek istiyorum. 21 Nisan'a kadar Makedonya'da sürecek olan bir nüfus sayımı var. Elektronik ortamda ki yurt dışında yaşayan Makedonya kökenli, Makedonya vatandaşı olan, Türk kökenli veya farklı kökende olan insanların elektronik olarak nüfus sayımı başladı, start verildi. 21'ine kadar, 21 Nisan'a kadar sürecek. Makedonya'daki süreçte 1 Nisan'dan, yani orada yaşayanlar için de 1 Nisan'la 21 Nisan arası sürecek. Bu çok çok anlamlı. Makedonya'nın anayasası çerçevesinde etnik kimliklerin temsiliyeti noktasında çok çok önemli. Herkesin duyarlı olacağına ben inanıyorum. Ayrıca 4 Nisan'da da 240 sandalyeli Bulgaristan Parlamentosu'nun seçimleri var. Parlamento seçimleri var. Ona da hazırlıklar pandemi kuralları çerçevesinde hızla devam etmekte. Bölgemizde, Türkiye'mizde, Bulgaristan'da, Avrupa ülkelerinde ve diğer Avrupa Birliği ülkeleri dışında kalan ülkelerde de bu hazırlık devam etmekte. Tabii geçmişte sandık sayısı çok fazlaydı ve Bulgaristan'da oluşan hükümet özellikle aşırı milliyetçilerin buna itirazları çerçevesinde seçim kanununda Sofya Yüksek Seçim Kurulu da yayınladı. Seçim kanununda değişiklikler yapıldı ve Avrupa Birliği ülkesi olmayan ülkelerde sandık sayısı 35'e düşürüldü. Tabii bu aslında amaç Türkiye'de neredeyse 500 bine yaklaşan çifte vatandaşlığı bulunan Bulgaristan Türkleri var. Yani seçmen sayısı da nereden baksanız 200 binin üzerinde. Bu kasıtlı siyasi bir karardı ama tabii saygı duymak lazım. Çünkü nihayetinde kabul edilmiş bir kanun ve Yüksek Seçim Kurulu Sofya bunu da ilan etti. Ülkemizde de 35 sandık açılacak ama ben yetkililerle bunu paylaştım. Ankara Büyükelçiliği ile, Bulgaristan Büyükelçiliği ile paylaştım. Sayın konsoloslarla paylaştım. Bir sağlıkçı olarak tedirginliğimi söyledim. 35 sandık az.
Pandemi koşullarında insanların sağlıklı bir şekilde oy kullanmaları gerçekten mümkün değil. Bu salonların da özellikle büyük salonlar olması, yani bir spor salonu gibi salonların özellikle seçilmesi, önerilmesinin çok önemli olduğunu yerel yöneticilerle de paylaştım. Yani tasamız, endişemiz bu seçim gününde halk sağlığının tehlikeye atılmaması.
Bunlarla ilgili bir gelişme var mı Sayın Vekilim?
Bunlarla ilgili yani şu an çok somut bir şeyler almadık ama temaslarımız sürüyor. Yani bu anlamda salonların belirleneceğini, bu düzenlemelerin en son Bursa, Bulgaristan Cumhuriyeti Genel Konsolosluğu Bursa Şubesi'nin yetkilileriyle de paylaştım. Onlar da bu anlamda yani pandemi koşulları dikkate alınarak seçimin cereyan edeceğini söylediler. Tabii bizler de o gün hem oy kullanırken hem sahada olacağız. Orada gördüğümüz halkın sağlığını tehlikeye atan uygulamaları, o süreçlere müdahil olup orada fikirlerimizi söyleyeceğiz. Müdahil olup derken ilgililere bunları ileteceğiz. Geçmişte de dernekçi olarak zaten dolaşarak aksaklıkları ilgililere Sofya Yüksek Seçim Kurulu talimatları çerçevesinde çalışan yetkililere objektif bir şekilde Türkiye'de yaşayan Bulgaristan Cumhuriyeti vatandaşlığı bulunan kardeşlerimizin anayasal haklarını, demokratik haklarını, yani seçme ve seçilme haklarını kullanma noktasında bu kolaylıkların sağlanmasının takipçisi olacağız. Sofya'dan muhtemelen basın mensupları tabii her dönemde geldiler ulusal çapta. Bu dönemde de ara sıra telefon açıp bu sürecin takibinde, efendime söyleyeyim, gözlemlerimizin aktarılması için bizlerden, yani benden geçmiş dönemde tabii bunları yaptık. Bu dönemde de bu sürecin izlenilip efendime söyleyeyim, kaldı ki ben ayrıca Türkiye-Bulgaristan parlamentolar arası dostluk grubu üyesiyim. Objektif bir şekilde dediğim gibi Bulgaristan Cumhuriyeti vatandaşlarının, kardeşlerimizin anayasal haklarını Yüksek Seçim Kurulu, Sofya Yüksek Seçim Kurulu, yani kısa adı TSİK olan Sofya Yüksek Seçim Kurulu'nun aldığı kararlar çerçevesinde seyrini izleyeceğiz ve dediğim gibi amacımız bu pandemi koşullarında halkımızın sağlığı tehlikeye atılmayacak şekilde bu sürecin cereyan etmesi, herkesin de, ama burada Türkiye'de açılan 35 sandıkta ama arzu eden istediği bölgede, yani yaşadığı, ikametin olduğu bölgede seyahat edip onların orada da oy kullanması arzusu varsa onlara da Bizlerin geçmişte olduğu gibi yine söylüyorum, bu sürecin sağlıklı cereyan etmesi için pandemi koşulları çerçevesinde her zaman önerilerimizi sunacağız. Gerekirse de dediğim gibi Yüksek Seçim Kurulu yetkilileriyle işbirliği içinde seçim kanunlarına uygun bir şekilde geçmişte yaptığımız gibi o lojistik desteği yapmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar. Tekrar bizi izleyen herkesin kandilini kutluyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, şu anda İzmir Balgöç Başkanımız Abdurrahim Nursoy burada. Kongreye katıldılar kendileri de. Öncelikle Bursa'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erdoğan kardeşim.
Kongre nasıl geçti? İzlenimleriniz, düşünceleriniz neler? Konfederasyonla ilgili.
Öncelikle Erdoğan kardeşim hoş bulduk. Başlamadan sözlerime Berat Kandilimizi Türk ve İslam alemini kutluyorum. İnşallah hayırlara vesile olur diyorum. Kongremize gelince yani çok sıkıştırılmış bir program içerisinde yapılan bir konfederasyon kongresi olduğunu düşünüyorum. Bunu da Sabri Mutlu Başkanımıza defalarca iletmemize rağmen bunu daha sonra daha geniş bir zamana yaymamız gerektiğini, bütün federasyon başkanlarımız ve delegelerle bir arada olup bunu istişare yaparak güçlü bir konfederasyon çatısı kurmamız gerektiğini söylememize rağmen maalesef bununla ilgili bir sonuç alamadık. Ve bugün üzülerek buradan ayrıldığımı ben şahsım adına ifade etmek istiyorum. Daha önce de kendisine iletmiştik. Bir istişare olmadan bizler yönetime katılmayacağımızı ifade etmiştik. Kendileri bizleri yönetime uygun görmüşler. Ben yönetimden affımı isteyerek salonu terk ettim. Yani hakikaten sivil toplum kuruluşlarının en çatısı olan Balkan ve Rumeli Türkleri Konfederasyonu bana göre ortak akılın olmadığı, bir paylaşım ortamı olmadan, istişare olmadan, hedefimiz olmadan bu şekilde bir kongre yapılmasını ben samimi bir şekilde ifade etmek istiyorum ki çok aceleye getirildi ve hiçbir şekilde hiç kimsenin demeyeyim, özür diliyorum.
Siz aceleye getirildiğini mi düşünüyorsunuz Sayın Başkanım?
Tabii ki telefondan birebir görüşmelerimizi yaptık ama bu tabii ki doğru bir şey değil. Bizim arzu ettiğimiz bütün federasyon başkanlarının, yani 9 tane federasyon başkanı ve tabiri caizse bu işin lokomotifi olan büyük derneklerimiz var. Bunlarla birlikte bir istişare yaparak daha güçlü bir konfederasyon çatısı yaratma arzusu içerisindeydik. Ama maalesef bugün gördük ki aynı şekilde devam edecek. İnşallah camiamıza hayırlı olur diyeceğim fakat çok maalesef öyle görünmüyor. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Şu anda programımızda BGF Başkanı Kader Özden var. Camiamızın genç isimlerinden bir tanesi. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün malumunuz üzerine bildiğiniz gibi konfederasyonumuzun en çatı kuruluşumuzun kongresi vardı. Kongreyle ilgili değerlendirmenizi merak ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim sizlerin de ilgisi ve alakası için. Malumunuz bugün bahsettiğiniz gibi konfederasyonumuzun genel kurulu var.
BRTK camiamızın en üst çatı organı olması nedeniyle fazlasıyla önemli ve Türkiye genelindeki derneklerimizin federasyonları aracılığıyla temsiliyet bağlamında bir araya geldiği yapı. Lakin bu süreçte özellikle pandemi şartlarının çok etkili olduğunu söylememiz mümkündür. 27 Mart tarihi ve maalesef vaka sayılarının arttığı bir dönemde böylesi bir kongre yapılıyor. Açıkçası elbette ki bu kongreler yapılacak ama bizim arzumuz, federasyonumuz bağlamında istişare ettiğimiz üzere bütün derneklerimiz ve federasyonlarımız genel kurullarını bitirdikten sonra böylesi geniş katılımlı, güçlü BRTK, güçlü camia sloganıyla hareket ederek bir sonuca varmaktı. Mevcut yönetim konfederasyonda hızlı hareket etti ve bir an önce kongreye gitmek istediler. Biz de bunu federasyonumuz genel yönetim kurulu bağlamında ele aldık ve bu kongrenin ertelenmesi gerektiğini, az önce bahsettiğim ilkeler bağlamında gerçekleştirilmesi gerektiğinden bahsettik, kendilerine bildirdik. Bir de bu tarz hususlar bütün Türkiye'ye hitap ettiği için haliyle geniş istişare ve fikir alışverişinin yapılması suretiyle olması gerektiğini bildirdik. Maalesef hızlı bir şekilde Konfederasyon Genel Kurulu'nun yapıldığını görüyoruz. Biz burada federasyonun resmi tutumu olarak temel ilkeler bağlamında öncelikli olarak Konfederasyon Genel Kurulu'nun ertelenmesi. Olmazsa bir gün öncesinden ya da sabahtan bir istişare toplantısının yapılması şeklinde bir karar benimsedik. Maalesef bu kararımız ve temennimiz karşılık görmedi. Dolayısıyla bu apar topar yapılan kongreye tepkimizi göstermek suretiyle yönetime bir delegasyon vermedik. Yine de genel kurulumuz hayırlı uğurlu olsun diyorum camiamız anlamında ama maalesef bakın burada esas olan husus şudur. Konfederasyon bizim ailemiz, bir üst çatı organı. Lakin artık devir çok değişti. 2021'deyiz. Balkanların şartları değişti. Türkiye'deki Balkan göçmenlerinin ve Balkan Türklerinin konjonktürü, lokasyon anlamında değişti. Camianın önceliklerinin belirlenmesi gerekiyor. Buna uygun projelerin, yol haritasının, istişarelerin geniş katılımlı bir şekilde gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu anlamda maalesef henüz bir şey görebilmiş değiliz. Yani buna yönelik bir teveccüh, bir istişare şeyinin olduğunu görebilmiş değiliz. Dolayısıyla biz BGF olarak burada tepkimizi gösterdik ve konfederasyon yönetimine girmeme kararı aldık ki BGF dediğimiz yapı Balkan Türkleri Göçmen ve Mülteci Dernekleri Federasyonu Türkiye'de Balkan göçmenlerinin kalbinin attığı yerlerde teşkilatları olan bir yapıdır. İstanbul Kartal, Yalova Balgöç, aynı şekilde Kocaeli Baltürk, Bursa Balgöç, İzmir Balgöç olmak üzere camiamızın önde gelen lokomotif derneklerinin yer aldığı bir üst çatı örgütü ve aynı zamanda konfederasyonumuzun da kurucu derneklerinden biri, en ön plana çıkanlarından. Dolayısıyla böylesi bir yapı içerisinde arzu edilirdik.
Şu anda bahsettiğiniz o zaman federasyonlardan konfederasyon içerisinde yönetimde yer alan bir kişi yok anladığım kadarıyla.
Yok.
Tamam.
Temsiliyet anlamında bu da böylesi bir durum ortaya çıkıyor.
Peki Sayın Özlem, şunu soracağım o zaman. Yani bu zamanlamaya siz dikkat ettiniz.
Evet.
Dediniz ki evet makuldür aslında. Önce federasyonlar bir delegasyonunu yapsın. Ondan sonra en üst çatı olan konfederasyonda yeni delegelerle belki kongreye gitsin.
Evet. Kesinlikle.
İş böyle olsaydı Kader Özlem Konfederasyon Başkanlığı'na aday olur muydu? Böyle bir düşünceniz var mı?
Olmazdım, yoktu. Bu istişare kültürüdür. Şahısları konuşmuyoruz. Esas olan camianın bütün mekanizmalarının eşgüdüm halinde işlemesidir. Yani bu şahısların çok üzerinde olan bir konudur. Hiçbir şahıs, bu Kader Özlem de olsa, Sabri Mutlu da olsa, Erdoğan Doğu da olsa, kim olursa olsun. Biz burada camianın birlik ve bütünlüğünden bahsediyoruz. Şahıslardan bahsetmiyoruz. Dolayısıyla burada esas olan, tekrar etmek anlamında söylüyorum, altını çizerek. Bir, istişare. Nasıl bir konfederasyon istiyoruz? Nasıl bir yönetim arzu ediyoruz? Önümüzdeki dönemde yapacak olduğumuz projeler neler? Bunları paylaşmak, istişare etmek, ona uygun bir mekanizma kurup yol almak. Şahıslarla hiçbir şekilde hareket etmiyoruz. İlkeler bazında bunları söylüyoruz. O yüzden mesele net.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, şu anda yanımızda Bursa Balgöç Başkanı Veli Öztürk var. Sayın Başkanım, merhabalar diyorum öncelikle.
Merhabalar.
Malumunuz şu anda konfederasyonumuzun kongresi yapıldı. Birçok şehirden katılımcılar oldu. Konfederasyon kongresi ile ilgili sizin gözlemleriniz, düşünceleriniz nelerdir?
Öncelikle Türkiye'nin dört tarafından gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hepimizin malumu Türkiye dışında Balkan, yani genellikle Balkanlarda Balkan Türk'ü olmak, Türkiye'de de Balkanlı olmak hepimizin malumu zor, zor bir iş. Eksik olmasına arkadaşlar neredeyse <laughs> dünyanın neresinde Türk varsa gitmeye, onları görmeye çalışıyor. Kolay değil tabii. Burada da insanlarımızı entegre etmek, haklarını korumak, Bulgaristan'da da keza bazı haklarını savunmak. Burada en önemli konu bizlerin elinde. Gerek dışarıda gerek burada. Şu anda 4 Nisan'da Bulgaristan seçimleri var. Mutlaka bu sandıklara gitmemiz lazım. Sayımızın belli olması lazım. Yani ancak iktidarda gücü olan her zaman avantajlı oluyor. O açıdan 300 bin civarında oy potansiyelimiz var Türkiye'de. Bulgaristan vatandaşı olarak Türkiye'de ikamet eden. Bunların %80'i sandık başına gitmiş olsa bazı sorunları kendiliğinden çözülecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki Konfederasyonun yapıldığı bu kongrenin zamanlamasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Çünkü bazı kongreden çıkan federasyon başkanları ya da dernek başkanları biraz erken yapıldığını, aceleci davranıldığını söylediler. Sizin bu konuda bir görüşünüz var mı?
Valla ben o konuya çok girmek istemem ancak zaten bir sene gecikti. Bir sene gecikmeli oldu. Onu artık bilemiyorum yani tüzüklere uygun olduğu düşüncesindeyim. Bilemiyorum artık orasını.
Peki son olarak şunu soralım. Balgöç'ün kongresi ne zaman? Bununla ilgili çalışmalar var mı?
Balgöç'ün kongresi çalışmalarımız başladı. Mesela şu anda Kemalpaşa ilçemizin bu akşam şubemizin ilçedeki ilçesindeki şubemizin kongresi var.
Şubeler başladı önce.
Oraya iştirak edeceğiz. Şubelerimizin kongreleri bitince de 2 ay, yani onlar 2 ay önceden bizim genel kongreden 2 ay önceden kongrelerini tamamlamaları lazım. Ondan sonra da bizim kongremiz inşallah pandemi nedeniyle bir aksaklık olmazsa gerçekleşecektir.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Öztürk.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şimdi yanımızda Profesör Doktor Emin Balkan var. Emin Hocam, kongrede divanda siz vardınız.
Evet.
Kongreyi gayet güzel uyarılarla da pandemi dönemindeyiz. Uyarılar yaparak da yönettiniz. Konfederasyon kongresiyle bugün yapılan kongreyle ilgili görüşlerinizi almak istiyoruz.
Ya arkadaşların teveccühü. Biz tabii kuruluşundan itibaren ben görev aldımdı. Kurucu delegasyon olarak katılmıştım. Üyelerin de çoğunluğu bizim divan başkanlığını yapmamı istediler. Biz de şerefle onu yaptık, yerine getirdik. 6. Genel Kurulu Balkan Rumeli Göçmenleri Konfederasyonumuzun güzel bir katılım da vardı. Kavga dövüş olmadan birlikte bir heyecanla bu genel kurulu tamamlamış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet, peki şunu da sorayım. Şimdi siz divandaydınız, yönettiniz ama sizi ileriki günlerde divanda değil de direkt aday olarak bazı kongrelerde görecek miyiz?
Ben sözümün arkasındayım. Önceki geçen yıl pandemi öncesinde böyle bir Bursa ile ilgili sıkıntılar var demişlerdi. Ben de bu sözümün arkasında olduğumu şimdi de söylüyorum. Böyle bir talep
Yani süreçte bir gelişme var mı? Balgöç Başkanlığı'nı soruyorum açıkçası.
herhalde olacakmış gibi görünüyor.
Çünkü şubeler başladı galiba.
Çoğunlukla böyle bir baskı var. Baskı var.
Anladım. Başarılar diliyorum size de.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şimdi karşımızda Sabri Mutlu var. Bugünkü kongrede tek listeyle gidildi. Sabri Mutlu tekrardan güven tazeledi konfederasyonumuzun kongresinde. Başkanım, hayırlı olsun diyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Pandemi ortamında kongre gerçekleştirmek de tabii kolay değil. Ama bütün uyarılar benim gördüğüm kadarıyla zaten yapıldı. Sizden genel bir kongrenin değerlendirmesini talep edecektim.
Evet, Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu'nun 6. olan genel kurulunu bugün gerçekleştirdik. Dediğiniz gibi hakikaten pandemi ortamında bu kongreyi yapmak çok sorumluluk istiyor ve çok sıkıntılı bir durum. Ama her şeye rağmen sağ olsunlar bizim delegelerimiz Türkiye'nin birçok yerinden, Kahramanmaraş'tan, Adana'dan, Aydın'dan, Antalya'dan, Kuzey'den, Karadeniz bölgesinden, Samsun'dan, Sinop'tan, diğer Karadeniz'in il ve ilçelerinden gelen, Trakya'dan gelen dostlarımız, Ege bölgesinden gelen dostlarımız, İzmir, Denizli, Balıkesir, Çanakkale'den gelen dostlarımız vardı. Birçok yerden gelen, Eskişehir'den, Afyon'dan, Bozüyük'ten, Bilecik'ten gelen dostlarımız ve tabii ki Bursa ve civarından katılan dostlarımız, delegelerimizle birlikte bu kongreyi gerçekleştirdik. Camiamız için hayırlı olmasını diliyorum. Yeni bir yönetim seçildi. Bu yönetimde çok değerli arkadaşlar yönetime seçildiler. Ben inanıyorum ki bu yönetim bu geçmişte yapılanlardan daha da fazla hizmet edeceğine inanıyorum bu camiamıza. Özellikle de Türkiye'deki bölgelerimizdeki insanlarımıza ve Balkanlardaki insanımıza, Gagavuzya'da, Köstence'de, Romanya'da, Bulgaristan'da, Gümülcine'de, Selanik'te ve diğer şehirlerimizde ve Balkan ülkelerimizde en iyi hizmetleri edeceğimize inanıyorum. Ve arkadaşlarımla birlikte bu görevi hakikaten büyük bir sorumluluk olarak kabul ediyorum. Bu sorumluluğu da inşallah hep birlikte yerine getireceğimize inanıyorum.
Evet başkanım, şimdi biz gün içerisinde çeşitli röportajlar da yaptık ama kongre biraz daha geç olabilirdi, biraz erkene alındı. İstişare tam anlamıyla yapılmadı gibi eleştiriler de duyduk.
Evet. Evet, doğrudur, doğrudur.
Onu da size sormak istiyorum açıkçası.
Arkadaşlarım tabii böyle bu tarz talepleri oldu. Ancak size şöyle ben izah edeyim. Bizim kongremiz bir yıl gecikmeli yapılıyor. Geçen sene Mayıs ayında biz 2017'de yapmıştık kongremizi. 2017'den sonra geçen sene Mayıs ayında Mayıs sonuna kadar yapmak durumundaydık. Ancak malumunuz pandemiden dolayı biz bunu yapamadık, gerçekleştiremedik. Dolayısıyla bir yıl gecikmeli. Ancak şimdi yeni açıldığı için, bu İçişleri Bakanlığı kongre süreçlerini yeni açtığı için şimdi yapma durumumuz oldu. Evet, arkadaşlarım belki talepleri haklı olabilir şu manada. Şimdi onlar da yeni kongreler yapmak durumunda kalacaklar, yapacaklar. Ancak şunu da söylemem gerekiyor ki bizler bu kongreleri 2017'de yaptığımız kongreden sonra arkadaşlarımız birer kongre yaptılar. Dolayısıyla hani bizim şimdi itiraz eden arkadaşlarımızdan şöyle söyleyeyim. Biz 2017 Mayıs ayında yapmışız kongremizi. İtiraz eden arkadaşlarımız da 2018 Nisan 1 Nisan'da yapmışlar. Dolayısıyla yani bu itirazların çok gerçekçi olmadığını düşünüyorum. Şimdi tabii ki bu gecikmeden dolayı mecburen bu kongrelerde böyle zaman zaman bu tarz bir şey yaşıyoruz. Bir de şöyle söyleyeyim, bizim 10 federasyonumuz var. Bu 10 federasyonun kendi altında dernekleri var. Derneklere bağlı şubeler var. Bunlar yaklaşık 200-300 civarında dernek, şube ve federasyonlar toplamında baktığınız zaman yani bu sürecin sonu gelmiyor. Yani o beni de bekle diyor. Onu beklerken tabii ki öbürünün bu defa zamanı, kongre zamanı geliyor. Hadi onu da bekleyelim. Bu defa diğerinin kongre zamanı, onu da bekleyelim derken hakikaten bunun sonunu bulamadık biz. Arkadaşlarımızla bu konuyu çok tartıştık. Özellikle yönetim kurulunda daha erteleyelim diye. Ancak dediğim gibi ertelemek çözüm olmadı. Bir de tabii burada İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinin bir baskısı var üzerimizde. Yani gecikmeli kongrelerin bir an önce yapılmasını İçişleri Bakanlığı genelgesi emrediyor. Bunu da yerine getirmek durumunda. Bunu bu nedenle yapmak zorunda kaldık. Hayırlısı olsun diyorum.
Tebrik ediyoruz sizi. Başarılar diliyoruz yeni dönemde.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.